Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte paket açılımı yapacağız. Mağazamızda biriken, bizi bekleyen bir sürü paketimiz var. Hiç paket kaybetmeden hemen geçelim. Ee, seksen iki artı çarpı on dört paketlerimiz var bir sürü. Arada birkaç gümüş paketlerimiz de var. Bazı oyuncuları satışa göndereceğiz ama şöyle bir fiyat bakıyoruz hızlıca. altı yüz elliye de satılmıyorlar zaten. Yine biz devam edelim. X on bir altın oyuncu paketi açıyoruz. Yine Lerma geldi. dört yüze gitmediğini gördüm. üç yüz elliye satışa koyduk arkadaşlar. üç yüz elliye satışa koyuyoruz hızlıca. seksen iki artı çarpı on dört paketleri gelecek ki geldi. Onları en son açacağım. Özel bir paket geliyor arkadaşlar. Inform kış jokeri değil bu arada. Serie A'dan Hollandalı Milan kim geliyor? Reijnders geldi arkadaşlar, seksen yedi. Çok iyi değil ama yine hiç yoktan iyi. Aa, satılabilir. otuz K. otuz K direkt satış fiyatı ama. Minimum otuz K ama evet otuz K. Peki en düşük kaça var? otuz iki yüz elliye var. otuz iki yüz elliye gitmiyor. Ama ben yine de bir satışa koyayım bunları. Bunları hızlıca transfer pazarına gönderelim. Sonrasında bakarız. Satılabilir paketten bu kadar oyuncu gelmesi de şaşırtıcı. Stoper, Amerikalı, M L S Kadın Ligi, Vlahovic ve Sarburun geldi arkadaşlar. seksen beşe seksen dört. Yine hiç yoktan iyidir tabi. X iki nadir altın oyuncu paketinden kış jokeri geliyor. İspanyol La Liga kim var? iki kış jokeri. Girona'dan Brian geldi arkadaşlar. Şutu doksan dokuz bu arada. Bu, bu kış jokerlerinin çok anlamsız, e, özellikleri var. Kimisinin doksan dokuz şutu, kimisinin doksan dokuz hızı, kimisinin de doksan dokuz pası, driblingi var arkadaşlar. Gümüş oyunculardan da Totwik gelebiliyor. O yüzden paketlere dahil ettim. Yoksa çok bir beklentimiz yok tabii ki gümüş paketten. Silopis geldi. Bu arada hatırladığım kadarıyla Trabzon'daydı eskiden. Ama şimdi farklı bir takıma transfer olmuş. Transfer listemiz de hızlıca dolmaya başladı tabii. X on bir altın oyuncu paketleriyle devam ediyorum. seksen iki artı on dört paketlerini en sona saklayacağım arkadaşlar. Umarım oradan da güzel bir şeyler gelir. X on bir altın oyuncu paketinden Lig F'ten kış jokeri olarak Real Sociedad gelebilir ki. Vanegas geldi. Bunu da fizik doksan dokuz mesela. Yani yüz altmış yedi santim boyu var. Ama bakarsan fizik doksan dokuz. Neyse geçiyorum. F C'nin bazı saçmalıkları devam ediyor arkadaşlar. Gümüş paketleri de hızlıca geçiyorum.
Bu paketler aynı zamanda satılamayan paketler. Kadromuzda aynı değerde oyuncu, satılabilen oyuncu içeriyorsa değiştiriyoruz oyuncuları ve onları satıyoruz. seksen bire iki paketi ve bu karaltı T O T V X paketi arkadaşlar. Johnny geldi. Evet, şu an paketlerin tamamı seksen ikiye on dört paketi oldu. Ben şuradan on altın ve otuz altına oyuncu gelmiş mi bir onlara bakacağım. otuz altına gelmiş. Hızlıca bunu bir alalım. Evet arkadaşlar, hızlıca devam ediyoruz. Şimdi mağaza güncelleniyor'a geldiysek hata verecek demektir. Bu biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Videoyu burada kesmek durumunda kalabilirim. Ama hızlı çözümlendi hata. Şimdi burada tahminim bir de on altınlık paket vardır. Evet, o da en sonda. Onu da bulduk, aldık. Ve artık son paketlerimizi açacağız. seksen beş. Yine hata verdi çünkü Robertson vardı bende büyük ihtimal. Evet. Kadro kurma alanına gönderdim arkadaşlar. Var olan bu futbolcuları şimdi seksen ikiye on dört paketiyle başlıyoruz. Arka taraf parladı. seksen beş üstü bir oyuncu gelecek. Manchester City o zaman İlkay Gündoğan geliyor. Ama bende vardı, muhtemelen kadro kurma alanına gidecek. Yani bir tane seksen yedilik oyuncu gelmiş.
Sonrakiler seksen beş ve altında oyuncular. Şimdi ikinci seksen dörde on dördü açıyorum. Arka taraf yine parladı sanki ama hızlı geçmek durumunda kaldım. Rice geliyor bu kez. Kadro kurma alanı doldu arkadaşlar bu arada. Bu oyuncuların tamamını açmaya yetmeyebilir. Özel bir paket geldi yine. Forvet. Ee, Chelsea'nin forvet, evet. Luart, duble walkout bir paket geldi ilk defa bu kez. O kadar itirazımızın üstüne. seksen yedi Ramirez, doksan dört hız, doksan fizik, seksen dokuz dribbling. Oynatılabilecek bir oyuncu. Ama neden gücü ya da ratingi seksen yedide seksen dokuz değil, onu tam anlayamadım. üç tane oyuncumuz kaldı. Çıkıyorum. Kadro kurma görevine geri dönüyoruz. Bu oyuncuları harcamamız lazım. Nereye harcayabiliriz? Hemen bir bakalım. seksen bir duble paketini harcayalım. Şöyle yapalım. Kadro kurma alanından düşükten yükseğe. Şimdi bunu değiştiriyoruz. Kadroyu gönderiyoruz. seksen bir altı artı paketini aldık. Ama tabii ki yetmeyecek. Bronz yükseltme paketi diyelim.
Bronz yükseltme paketiyle gümüş oyuncu kazanacağız. Gümüş yükseltme paketi yapalım. Kadro kurma alanındaki oyuncuların tamamını da bu şekilde kullanmış olabiliriz. Buradan da üç tane normal altın oyuncu alacağız arkadaşlar. Kadro kurma alanında yerleri biraz daha açmış olduk. Şimdi tekrar mağazaya gidip kalan paketleri tamamlamaya çalışacağız. Tabii ilk etapta burada kalan oyuncuları almamız istenecek. Onları aldık. Burada yükseltme paketleri de satılamıyor. Yani o yüzden kopyaya gelmemesi bizim için iyi olur. Dediğim an iki tane kopyaya geldi. Şimdi son üç tane paketimiz kaldı arkadaşlar. seksen bire iki paketini açıyorum. Önce T O T V X geldi. Bu aralar çok fazla kullandık bu oyuncuları. İhtiyacımız da var. Gelmesi iyi. Ama yeterli değil. seksen ikiye on dört paketi açıyorum. Kış jokeri geliyor. Borussia Dortmund'dan M D O kim var? Süle geliyor. Son paketim arkadaşlar. Buradaki paketteki oyuncular kadro kurma alanına sığmayacak. Ama zaten son paket olduğu için bir önemi yok.
seksen ikiye on dört paketinden seksen dörtlük oyuncu gelerek kadro değerimizi komple düşürmeye çalışıyorlar. Burada zaten on dört tane oyuncu var ve kadro kurma alanında beş oyunculuk yer var. yüzde yüz oldu. dokuz tane öğe de burada kaldı arkadaşlar. Kadro kurma görevlerini tamamladıkça bunları yer değişikliği yapacağız. Şu an elimde paket kalmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.